İş disiplini çok önemli. Ama dediğim gibi artık kendi ayaklarına. Tabii ki yani biz bu anlamda çok mutluyuz, gururluyuz. Yani çok genç, gerçekten aslında çok güzel bir mesaj da veriyoruz ülkemize. Yani evet, Türk gençlerinin ne kadar yetenekli olduğunu, onlara o şans verildiğinde de neler yapabileceklerini görüyoruz. Bence 16 yaşında A takıma geldikten sonraki süreçte 17 yaşında 32 maçı geçen sene tamamladı. Ve şu an geldiği nokta Süper Lig'in geçen seneki şampiyon olan takımına transfer oldu. Ve kendi hedefleri doğrultusunda da Avrupa'ya gideceğini düşünüyorum. Çünkü bu potansiyele sahip. Bence çok güzel akademimiz için, Altınordu için çok güzel bir olay bu. Ama bu ilk olan bir şey değil bizim için. Yıllardan beri bunu gerçekleştiriyoruz. Türk futboluna armağan ettiğimiz birçok değer, genç yaşta yüksek seviyelere yakalayan futbolcularımız, A milli takım formasını giyen futbolcularımız, Ravil de ileride bunlardan biri olacak zaten. Şimdi Ravil tabii ki bizden önce 4 yılını bir akademide geçirdi. Oradaki süreci aslında yakın takip ediyoruz. Ufak yaşta bir şeyleri belli ediyordu. Bir kere çok olgun bir futbolcuydu. Yani yaşla alakalı çok genç ama o olgunluğu belki o 25-30 yaşındaki oyuncu olgunluğundaydı. Çok disiplindi. Topu çok iyi kullanabilen, top tekniği çok iyi olan bir futbolcuydu. 4 senelik akademi süreci bence oradaki birçok antrenör arkadaşlarımızın ona verdiği katkıyla beraber biz de bazı futbolcularımızı erken akademiden A takıma alma planındayız. Geçen sene planımızda zaten baktığımızda Ravil'le Burak'ı kattık. Belki insanlar için 15-16 yaşı çok genç ama bence doğru zamandı Ravil'le Burak'ı almamız ve Ravil geçen seneyi adaptasyon sürecinde tabii ki biz sezona başladığımızda eksikleri vardı. İşte savunma pozisyonu, duruş pozisyonu, bunlarda sıkıntıları vardı. Karşısındaki oyuncunun biliyorsunuz TFF Ligi çok yabancıların olduğu çok güçlü bir lig. 16 yaşında bir futbolcunun da onlara karşı stoper olarak oynaması çok zordu. Hata yaptı mı yaptı ama onu özel çalışmalarımızda, işte görsel eğitimlerimizde, saha içi performansını geliştirerek fiziksel, taktiksel, mental tüm çalışmaları yaparak bir seviyeye getirmeye çalıştık. Bu da çok güzel gelişti ama bu gelişimde en önemli faktörlerden biri oynaması. Yani Türkiye'de baktığımızda şu an genç oyuncular oynuyor ama ne zaman takımlarda transfer yasağı gerçekleşiyor, o zaman genç oyuncularımız oynuyor. Ama biz bunlardan çok farklıyız. Biz transfer yasağı değil, biz o genç oyuncumuzu, bunu Cengiz'de de yaptık, Çağlar'da da, Berke'de de, Barış'ta, birçok futbolcumuzda yaptık. Ama Ravil gerçekten 16 yaşında istikrarlı bir şekilde oynattığımız, hata yaptı mı? Çok yaptı. Gol yedik. Geçen hafta da yaptı ama biz ona takılı değiliz. Çünkü onun çok daha fazla artısı var.
Gelişimi hızlı bir şekilde ilerliyor. Ben gelecekte günümüz futbolunda stoperlerin özellikle o oyun bilgilerinin, top kullanma yeteneklerinin çok ön plana çıkacağını, tabii ki stoperin asli görevi savunma. Bunu hemfikiriz. Bu anlamda da gelişimi hızlı bir şekilde devam ediyor ki 16-17 yaşında daha. Ümit Milli Takım'da oynuyor. Zaten oradaki Tolunay Hoca ile de paylaştığımız, Vedat Hoca daha önce konuştuğumuz milli takım hocaları da aynı şeyi söylemişlerdi. Ben çok iyi hazırladığımızı, A takım teknik ekibinin gerçekten saha içi, saha dışı anlamında Ravil'i çok hızlı hazırladığımızı düşünüyoruz. Ona çok güveniyoruz. Yani ben Başakşehir'de kısa vadede zaten formayı alıp oynayacağını düşünüyorum. Çünkü biraz önce söylediğim özellikler çok ön plana çıkıyor. Bir kere çok olgun. Şöyle bir örnek vereceğim. Yani biz geçen hafta mağlup olduk. Evet, 2-0 mağlup olduk. Hata da yaptı Ravil. Pozisyonun üzerinden bizden aldığı o güvenle bir pozisyonda evet vurmaması gerekiyordu. Topu çekti, bir daha oyuna soktu. Yani her futbolcu o hatadan sonra o topu gelişi güzel vurur, taça atar ama biz de o güveni verdik. Zaten Ravil şöyle bir antrenör için şöyle tanımlayacağım. Her antrenörün çalışmak istediği bir futbolcu örneğidir. Çünkü bizi duruşuyla, çalışmasıyla, disipliniyle, ne dediğinde hemen harekete geçen, onu düzeltmeye çalışan ve sürekli kendini geliştiren çok değerli bir oyuncu benim için. Hepimiz için zaten. Ben çok başarılı olacağını gelecekte de yakın bir sürede aslında, gerçi A milli takımımızın en güçlü yeri stoperleri ama orada o formayı giyeceğini düşünüyorum. Ve onun zaten Başakşehir planlamamızda baktığınızda geçen senenin şampiyonu, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Zaten Ravil'i geçen sene en az bir 16-17 maç izlemeye gelen Avrupalı scoutlar vardı. Şampiyonlar Ligi'nde bir 17 yaşındaki bir stoperin oynaması bence bütün Avrupa'nın dikkatini çekecektir. Seneye, 1-2 sene içerisinde o da Cengiz gibi belki Avrupa'da değerli kulüplerde görev alıp bizi çok güzel bir şekilde temsil edecektir. Ben de gerçekten bundan <laughs> çok gurur duyacağım. Altınordu anlamında da bütün emeği geçen çalışanı, işte aşçısı, malzemecisi, malzemesi hepsinin büyük emeği var. Alfa Akademimizin, bütün hocalarımızın, çalışanların, medyada sizlerin hepinizin çok büyük emeği var. Bence gururla, mutlulukla izleyeceğimiz bir Ravil'i yakın zamanda göreceğiz.
Ya şimdi şöyle, ben de her çocuk gibi sokakta oynamaya başladım bu futbola. Daha sonra beni gören hocalarım, öğretmenlerim sayesinde futbola başladım. Bir kulübe yazıldım. Ondan sonra Altınordu'da çalışan bir hocam vardı, Ceyhun Kurtlar, yani ilişkisi olan. O beni buraya yönlendirdi.
İlk geldiğimde 12 yaşındaydım. 12 yaşından beri bu yana 5 yıl geçti. Neredeyse hayatın tüm gerçeklerini öğrenmiş olabilirim. Altınordu'ya benim için gerçekten bir aile oldu Altınordu bana. Yani buradan tüm babalara sesleniyorum. Yani çocuklarını gönderirken yani gözü arkada kalmamalı Altınordu'ya bırakırken çok güvenilir bir yer olduğunu çok içtenlikle söyleyebilirim bunu. Ve bana burada bu şansı veren başta Seyit Mehmet Özkan ve tüm antrenörlerime, tüm çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ya burası gerçekten benim hayatımın yönünü verdi, yönünü değiştirdi gerçekten. Yani hayallerime ulaşmak için ilk adımımı atıyorum. Başakşehir'e gidiyorum. Daha önce de Cengiz Ünder'de görmüştüm bunu yani. Daha önce Başakşehir'e transfer olup sonra Roma'ya gitmişti. Ben de inşallah bu hayalimi ilk adımı atıp daha sonra da ülkemi, Başakşehir'i ve Altınordu'yu en iyi şekilde Avrupa'da temsil ederim. Ben çalışmayı çok seviyorum gerçekten. Yani ne olursa olsun izin günü de olur. Yani takımdan sonra, antrenmandan sonra da olur. Çalışmayı seviyorum yani. Çünkü gördüğüm çok örnek var. Çalışarak çok büyük yerlere gelen futbolcular var. Bunlar hep bana ilham veriyor. Yani böyle olarak daha iyi olduğunu öğrendiğim için sürekli çalışan bir insan olmaya çalıştım. Bu tabii en büyük, en başta ailemden gelen bir şeydi bu bana. Buradaki takım arkadaşlarım, altyapıda geçirdiğim günler gerçekten çok inanılmazdı. Altınordu'yu hiçbir zaman unutmayacağım zaten bu konuda da. Yani sol ayaklı stoperler pek bulunmuyor yani Türkiye'de de. Yani bunu ben de gördüm. Ben de küçüklüğümden beri sürekli topla oynamayı seven biriydim yani. Sürekli haşır neşirdim topla. Bu da benim tekniğimi geliştirdi daha çok. Yani bu yüzden şu an futbolda terimi olarak oyun kurmada çok artı kazandırdı bana bu. Yani bu konuda oyun kurmada çok başarılı olduğumu söyleyebilirim. Onun yanında yani savunmacı olarak agresiflik, yani top kazanma, hava topu bunlar da gayet iyi olduğumu düşünüyorum. Ama daha iyi olabilecek şeyler var zaten. Daha 17 yaşındayım. Geliştirebileceğim çok yönüm var. Çok şeyim var. Daha çok ilerleyerek büyüklerimden oynayacağım takım arkadaşlarımdan yine çok şey öğreneceğim ben. Bana bu şansı veren teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu'ya çok teşekkür ediyorum. Bana çok güvendi. Yani ilk maçlarda hatırlıyorum bayağı bir hata yaptım. Bunlara rağmen sürekli bana güvendi, beni destekledi. Yani böylelikle yani takım arkadaşlarımın da sayesinde daha çok rahat olmamı sağladı onlar da. Özgüveni bana verdi zaten Hüseyin Hocam. Bu yüzden rahat bir şekilde bunun altından kalkabildim. Gerçekten o Şampiyonlar Ligi müziği zaten yani daha önce <laughs> oyunlarda duyuyordum. Ama şu an hayalim gerçek oluyor. Çok az kaldı buna. İnşallah en iyi şekilde bunları gerçekleştirebilirim. Ya ilk olarak bana o söylendiğinde zaten tabii ki de çok heyecanlandım. Ama çok ama çok yani bambaşka bir macera başlıyor benim için. Yani yıllardır Altınordu'dayım. Sürekli Altınordu'dayım. Yani hep aynı aynı çok güzel bir ortamdı zaten benim için. Buradan ayrılmak da gerçekten biraz zor gibi geliyor bana. Ama hayatın gerçekleri bu. Her zaman aynı şeyler olmayacak. İlla ki ortam değişecek. Yeni adımlar, yeni hayaller olacak.
Yepyeni bir maceraya atılıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. İnşallah en iyi şekilde Altınordu'yu, ailemi ve Türk milletini temsil ederim. Daha önceden bu kulüpten çıkan Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder gibi onların Avrupa'ya gidişini ben yani gözümle gördüm yani. Nasıl çalışıp gittiklerini. Benim hedefim de Başakşehir'de Altınordu'yu en iyi şekilde temsil edip ve Avrupa'ya gidip ülkemi temsil etmek istiyorum. Avrupa'nın 5 büyük liginde oynamak istiyorum ben de. Benim hedefim de bu. Yani benim takımım her zaman söylediğim gibi, daha önceki röportajlarımda da belirttiğim gibi benim hedefim Real Madrid'de oynamak. Yani bu çocukluğumun hayali. Hala da izliyorum. Bayağı bir sempatikliğim var Real Madrid'e karşı. O yüzden benim hedefim Real Madrid. İnşallah bu hayali gerçekleştirebilirim. Yani onun yanında A milli takım hedefim de var tabii ki de. Bu bayrağı temsil etmek zaten çok büyük bir gurur benim için. Ravil hiçbir zaman yemek ayırt etmez. Yani ne çıkıyorsa onu yer. Çünkü beslenmek futbolda en önemli şeylerden biri zaten. Beslenmeyi doğru yaptığımız zaman önümüze bir sorun çıkmıyor. Yani zaten diyetisyenimiz de var burada. Yani yemek ayırt etmek bence çok doğru bir şey değil. Çünkü bütün besinlere ihtiyacımız var yani sonuçta. Ravil müzik de ayırt etmez yani. Kulağına hoş gelen her şeyi dinleyebilir. Yani ben daha çok macera ve korku seviyorum yani. Korku filmlerinden korkuyorum ama çok hoşuma gidiyor yine de izlemek. Yani annem ve babam tabii ki de çok heyecanlandı ve benimle çok gurur duydular. Beni her zaman desteklediler zaten. Yani şu anki bu davranışlarımı, karakterimi, her şeyimi aileme borçluyum. Beni çok güzel bir şekilde yetiştirdiler. Bana her şeyi bunun ailem verdi zaten. Onların emeği bende çok büyük. Onlara da çok teşekkür ediyorum zaten.
Arkadaşlar yine bir mutlu gün yaşıyoruz. Yani her yıl bu gelenek haline geldi. Daha önceki yıllarda tabii ki bizden transfer olan, Avrupa'ya transfer olan, Süper Lig'e transfer olan birçok değerimiz vardı. Bu sene de bunlardan biri Ravil Tagir. İnşallah bu sene bununla beraber birkaç kişi daha aramızdan ayrılacak. En azından transfer anlamında. Yolun açık olsun diyorum. Bizimle birlikte geçirdiğin zaman da bütün ekip adına, bütün herkes adına çok teşekkür ederim. Keşke her antrenör senin gibi futbolcuyla çalışmak istese. Bu anlamda da ben çok mutluyum zaten. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Evet. Bu yıl ve geçen sene yaşadıklarım gerçekten çok önemli. Bir yılda geldiğim nokta ortada zaten. Takım arkadaşlarım bana her zaman güvendi. Hocam başta olmak üzere bütün hocalarım bana çok güvendi. Çok iyi çalıştık buraya gelmek için. Ben burada yaşadığım her an, her saniye, her dakika için tüm takım arkadaşlarıma, çalışanlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum.
Mutlu oluyoruz gerçekten. Daha önce de kardeşlerimiz aramızdan ayrıldı ama hep inşallah güzel yerlerde oldular. Biz de bundan dolayı çok mutluyuz, gururluyuz. Ravil de öyle şimdi. Aslında daha yeni bir yola çıkıyor bence. Ama inşallah daha iyi olacağına da inanıyorum ben. Temennimiz o yönde.
Hadi bırakın gitsin artık çocuk.
Hadi teşekkürler.
Ve bir Şampiyonlar Ligi formunu da bekliyoruz inşallah.
Bravo babiş.
Herkes gitti gidiyor.